2020 sonbaharı. Covid-19 salgınının birçok ülkede ikinci dalgayı görmeye başlaması ve günlük vaka sayılarındaki rekor artışlarla başladı. Ancak Kasım ayında aşılarla ilgili peş peşe gelen umut vadeden gelişmelerin yaşanmasıyla insanlık bu son pandemiyi yenmeye bir adım daha yaklaştı. Ama henüz her şey bitmedi. Şimdi, rekor sürede geliştirilen aşıların nasıl saklanacağı ve dağıtılacağı konuşuluyor. BioNTech, Moderna, Sputnik ve Oxford Üniversitesi aşı seçeneklerini sundu. Peki ya aşıların birbirinden farkı ne? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle aşıların ortak özelliği hepsinin birer gelişmiş teknolojiyle oluşturulmuş oldukları. Özellikle BioNTech ve Moderna aşıları onaylanması durumunda tarihte RNA teknolojisi kullanılan ilk aşılar olacak. Aşılar arasında farklılık gösteren durumlardan ilki üretim aşaması. RNA aşıları daha kısa sürede üretime geçebilir çünkü canlı bir objede denemeye ihtiyaç duyulmuyor. Bu aşılar için en kritik durumda aşıların koruma esnasında soğuk bir yerde kalması gerektikleri. Normal sıcaklıklarda çok uzun süre duramıyorlar ancak -20 derecede korunmaları lazım. RNA olmayan aşılar ise normal saklama koşullarında uzun süre dayanabiliyor. Bazı ülkeler alacakları aşının başarısız olma ihtimaline karşı birçok firma ile anlaşma yaptı. Dünya Sağlık Örgütü de geliri az olan ülkelere aşının ulaşması için çeşitli çalışmalar başlattı. Türkiye bu programa katılan 172 ülke arasında henüz yok. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Çin menşeili koronavirüs aşısından 50 milyon doz sipariş edileceğini duyurdu. Ancak iki doz yapılacak olan bu aşının başarılı olup olmayacağı henüz belli değil. BioNTech aşısı için ise şimdilik sadece 1 milyon doz sipariş edilecek. Bu miktar sizce Türkiye nüfusu için yeterli mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. En güncel haberler için kanalımıza abone olup bizlere destek verebilirsiniz. Sağlıklı günler.